Günaydın. Yani bana günaydın da siz muhtemelen akşam saatlerinde izliyorsanız size iyi günler. Şu anda pazar günü saat 11'e 10 geçiyor. Neden bu saatte bu karşınızdayım? Çünkü bit pazarına gidiyorum sizin için. Ama hangi bit pazarına gittiğimi bilmiyorum. Sadece tek bildiğim metroda Osman Bey durağında inip Bomonti çıkışından <laughs> çıkıyor olmak. Ama gittiğim bit pazarının ismini muhtemelen şuralara bir yerlere yazmış olurum öğrenip. Umarım güzel şeyler bulurum. Bu arada yüzüm gözüm şişti. Kusura bakmayın ve yanaklarım kırmızı çünkü krem sürdüm. Biraz da sıcakladı <laughs> açıkçası. Çünkü evin içi sıcak ve üstüme kalın. Dışarısı çok soğuk. Güneşli olduğuna bakmayın. Şu anda görüyorsunuz <laughs> güneşini zaten. Umarım güzel şeyler bulabiliriz hep birlikte. Fiyatlarını ve ürünleri inceleriz zaten. İzlemeye devam edin. Çok teşekkür ederim ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir yerlerde çıkar zaten abone ol şeyi. Çok çok teşekkür ediyorum.
In our bones, it's running go, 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 go. It's running.
Ay selam, böyle kalabalığın içinde de video çekmek birazcık utandım. O yüzden hafif dışarı çıktım. Yani bu bit pazarı demişler buna ama birazcık böyle hani nasıl bir bit pazarı anlamadım. Her şey 250, 350, 400 lira falan. <laughs> Hiçbir şey alamayacağım gibi duruyor. Çünkü hani değmeyecek fiyatları olduğunu düşünüyorum yani. Bilmiyorum, mesela bir kitap sordum. Böyle mitoloji kitabı falan. Şey diyor 250 lira falan hani böyle. Ne? <laughs> Gerçekten mi? Hiç worth değil hem de yani, bilemedim. Arkadaşlar şu ileride görülen mavi şey 850 liraymış. Şu da 400 liraymış. Bu 850 lira. Çok güzel değil mi şu bebek arabası? Aşırı güzel. Şu küllük, şu küllükmüş. 150 TL'ymiş onun da fiyatı. Güzel bir şeye benziyor ama 150 TL'ye küllük. Şu Tom Mix'i babamdan çok duymuştum. Babamın küçüklüğünde galiba varmış o kitap. Bilmiyorum sesim geliyor ama babam bahsediyordu bu kitaptan. Burada da böyle kitaplar satıyorlar.
Şimdi görünce aklıma geldi direkt babamın bahsettiği. Böyle bir tane kamera buldum şarj aletiyle ama merceksiz satılıyormuş 650 liraya. Şükür bir tık alınabilecek bir şey, bir fiyatlar var 20 lira. Ama yani benim pek tarzım değil tabii ama almak isteyen olursa diye. Burada bir tane iPhone 5 sanırım, bu 4 mü 5 mi bilmiyorum. Bu var 100 liraymış ama tamir olacakmış 100 liraya. Pandora charm'ı biriktirir gibi böyle iğne üstüne charm biriktiriyorlarmış herhalde. Baksanıza aynı Pandora gibi. Ama charm varmış gibi. Bunun fiyatını sorayım. Bakar mısınız? Bu ne kadar? Bu 100 liraymış. Pandora'dan çok daha ucuz. Yanında iğne gezdirmek isteyenler <laughs> buyursun. Satranç sevenler için bayağı güzel tahtalar var burada. Bak, bak güzelmiş işte ama fiyatları muhtemelen yüksektir. O yüzden sorma gereği bile duymuyorum. Bakın. Işıklı falan böyle. Çok tatlı değil mi? Lambalara bakın telefondan falan. Yani güzel ama fiyatları işte bir tık fazla. Ama çok güzel bence. Bak gitardan falan da var şurada. Burada komple saatler için bir stand böyle saat severler için. Şu saat ortadaki sarı olan 5000 liraymış. Şu tarz kitaplara işte bayılıyorum. Çok güzel görünüyor bu eski olanlar. Özellikle şöyle. İleride böyle kütüphanem falan olduğunda evimde bu tarz bir kitaplık yapacağım. Çok güzel görünüyor. <laughs> Hangisi okurum onları bilemem tabii ama görüntü olarak çok güzel görünmüyor mu? Böyle sanki Harry Potter'dan fırlamış gibi falanlar. Bence çok cool. Bu kitaplar aslında bence genelde güzel kitaplar var burada merak ettiklerim. Mesela eski İstanbul arabaları, Anadolu'da yaşama kültürü falan. O tarz şeyleri biliyorsunuz ki seviyorum. Ama mesela şu kitap neden var? <laughs> Birisi neden onu merak ediyor. Herkesin zevkleri farklı tabii ki de. Ama güzel kitaplar var burada, sevdim. Ya bilmiyorum ama değer mi bu fiyatlara bu kitaplar? Hiçbir fikrim yok. Sadece şunlar çok güzel duruyor. Şunlara bayıldım. Bir de burada şöyle yemek yeme yeri var. Gözleme 20 liraymış. Çeşitleri de burada. Tabii yani şu an korona dönemi bilmiyorum. Yemek mantıklı mı değil mi ama bunu da bilin yani böyle standların yanında burada yemek gözleme açıyorlar ve 20 lira yiyebiliyorsunuz. Şöyle mektuplar var.
Oha, çok değişik. Güzel de ama neden başkasının mektubunu almak istesin ki? Ama bayağı güzel bir şey bu arada. <laughs> Eski mektupların duruyor olması. Şöyle Toshiba bir şey var. Laptop var. 1000 liraymış bunlar. Laptoplar satılıyor 1000 lira. Şöyle bir standı göstereyim. Çok güzel değil mi? Aşırı sevdim. Çok güzel. Çekmiyordu tam. Çok sevdim. Şu telefonlardan var bak. Ay bu şey değil mi? Odama giden yol. X. <laughs> Ama sonrası buymuş falan değil mi? Tekrardan selam. Biz eve geldik. Yani bilmiyorum pazarda sesim çıktı mı? Yani umarım çıkmıştır çünkü çok kalabalıktı ve çok ses vardı. Anlaşılmadıysa muhtemelen oralara altyazı ekleyebilirim. Ama çok kalabalıktı. Onun dışında çok böyle bilmiyorum benim çok beklediğim tarzda bir pazar değildi. Bu yüzden belki cuma günü başka bir pazara daha gidebilirim. Çok pahalıydı her şey. Böyle ben videoları izliyorum. Herkes 2 liraya bir şey aldım, 3 liraya bir şey aldım, 5 liraya bir şey aldım falan vardı ya. Yani burası <laughs> öyle bir şeyler zaten yoktu. Böyle bir tane fincan bile 150-200 lira falandı. Açıkçası bilmiyorum, bana çok pahalı geldi. Bir de böyle daha antikamsı şeyler satıyorlardı. Çok çok ara ara çekebildim. Çok çekemedim. Çok büyük bir yerde bu arada. Sadece aldıklarımızı göstereyim. Halam birkaç bir şey aldı. O da şöyle bir şey de verdiler. Poşette iki tane dergi aldı. Şöyle 20'şer liradan 20-20. Bu halam çizim falan yapıyor. Minyatür falan çiziyor. Onlarla alakalı sanırım dergilermiş. İçinde tasvir mi dedi, bir şeyler var dedi. Minyatürler falan bir şeyler olan dergilermiş. Onlardan aldı. Şöyle şu sayılarını. Bilmiyorum bu ne. Bu Pi dergisi, bu da. Bu şekilde bir tane de şöyle bir sepet aldık. Bir dakika, bunu da poşetten çıkartıyorum. Şöyle bir sepet aldım. Bunun içine saksı koyup saksının üstüne de kumkuat ağacı koyacakmış. Bu birazcık böyle çürükümsü ya da kırık, böyle eski püskü bir şeydi. Bunu 50 lira dedi adam. <laughs> Dedi yuh, 30'a aldık indirim, böyle pazarlık biliyorsunuz, pazarlık sünnetleri. <laughs> 30 liraya aldık.
Yani değer herhalde 30'a okey ama 30'dan fazlasına belki 20 destek 20'ye de alınırdı, bilmiyorum. Bunları aldık sadece <laughs> çünkü diğer geri kalan her şey çok pahalıydı bence alınacak yani böyle çok güzel bunu almalıyım bu para eder diyebileceğimiz bir şey yoktu. Bu arada pazar Feriköy pazarıymış. Adını unuttum demiştim videonun başında. Feriköy pazarıymış. Bilmiyorum videoda ilgisini çekenler, o tarz şeylerden hoşlananlar olursa tabii ki de gidip bakabilirler. Ama ben dediğim gibi bir de cuma günü Kadıköy taraflarında bir pazara gitmeyi düşünüyorum inşallah. Sizin de bu tarz bildiğiniz pazarlar varsa ama güzel, uygun fiyatlı <laughs> hani bu tarz çok pahalı ürünlerin olduğu değil de bir tık daha uygun fiyatlı pazarlar biliyorsanız bana söylerseniz sevinirim. Ben de gidip sizler için çekmeye çalışırım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok çok iyi bakın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.